Evet arkadaşlar, şu anda Karagöl Yaylası'na yaklaşık on beş kilometre gibi bir mesafe kaldı. Yalnız yol üzerinde o kadar güzel manzaralar var ki sürekli durup fotoğraf veya video çekmek istiyoruz. Böyle çok güzel, sessiz, sakin bir ortam var. Kuş sesleri. Yani İstanbul'da yaşayan birisi olarak tam böyle aradığımız ortam buralarda mevcut diyebilirim. Ben navigasyonla geliyorum. Dediğim gibi bu taraflara ilk kez geliyorum. Ee, şu anda neredeyim? Doğancıl Köyü yolu üzerindeyim. Yani Doğancıl Köyü'ne yaklaşık yedi sekiz kilometre kaldı. Oradan sonra da Karagöl Yaylası, Karagöl Göleti'ne doğru bir sekiz on kilometre daha yolumuz var. Ama şu manzarayı e, videoya almadan geçemedim. Yolu genel olarak hep bu şekilde. Şu anda asfalt, ileride ne olur ne biter bilemiyorum. Burada ekinler var. Şöyle bir tarla var. Ne ekmişler anlayabilecek miyiz bakalım. Bunlar böyle patlıcan gibi duruyor ama şöyle etraf yol, gördüğünüz gibi buradan geliyoruz ve arabanın durduğu istikamete doğru devam edeceğiz. Şimdilik durumlar böyle. Görüşmek üzere. Evet, şu anda Karagöl Yaylası'na ulaştık. Burada çok güzel böyle şirin bir pazar yeri var yaylada. Çimenlerin üzerine kurulmuş. Öyle ufak bir pazar gibi. Ama çok şirin. Köylüler, köyde yaşayan halk. Ee, bakalım buralarda neler var. Burada böyle hırdavat satan bir abimiz var.
Burada kamp malzemeleri bile bulabilirsiniz yani. Balta.
Ne ararsan var kardeşim.
Ne ararsan var maşallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun. Bereketli olsun. Burada böyle çamaşır, şal var. Yine köy yerinde yöresel giyimleri. Şurada yine şurada çanak, çömlek, tava, bu tarz şeyler satılıyor. Yani böyle güzel. Evet. Buralı mısınız teyze? Bu pazar sadece e, cuma günleri mi kuruluyor burada?
Evet, cuma günü.
Şansıma denk geldim yani. Ama çok şirin, çok güzel.
Evet. Rüzgar var bugün de biraz zor.
Gerçekten. Ha evet, rüzgarlı. Yayla soğuk olur. İstanbul'dan geliyorum teyze. İstanbul'dan. Bir göleti falan göreceğim, gezeceğim.
İleride.
Hı hı.
Orası çok güzel.
Hayırlı işleriniz olsun teyzeciğim. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
İnsanları çok sıcak. Sıcakkanlı gerçekten. Köy insanı her yerde kendini belli ediyor. Misafirperverlikleri, sıcakkanlılıkları. Hemen sizinle böyle muhabbet kurmaya çalışıyorlar. Şu an benim çekim yaptığımı görüyorlar. Onlar da kendilerini tanıtmak istiyor doğal olarak gelen insanlara. Burada Cuma günleri kuruluyormuş pazar. Onu da öğrenmiş olduk. Burada böyle tahta kaşıklar, merdane vesaire. Bakalım başka neler var? Evet, meyve sebze tarafı bu tarafta. Hayırlı işler, kolay gelsin. Domatesler, kavun, karpuz. Yine burada. Kolay gelsin hayırlı işler. Yani süper bir ortam. Yani cuma günü gelmek buraya çok doğru olmuş. Ama çok büyük bir yayla gerçekten. İnanılmaz etraf. Yani şu an gezip burayı komple böyle çekip e, burada bir yayın yapasım var. Bakalım çekebildiğim kadar çekeceğim. Çok büyük.
Evet, şu anda Karagöl Yaylası'nın göletine ulaşmış bulunmaktayız. Ufak bir göl. Daha doğrusu gölet diyelim biz buna. Şimdi burada şöyle kendime uygun bir yer bulup ufak bir ateş yakıp çayımı demleyeceğim. Bir de bir kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Ortam güzel, kamp yapanlar var. Aşağı yukarı şu an benim gördüğüm bir beş altı tane çadır var. Bakalım. Birazdan yine devam ederiz. Evet. Kahvaltı hazırlıklarımız devam ediyor. Bakalım suyumuz kaynamış mı? Az kalmış. Kaynamaya şöyle soframızı göle doğru kurduk. Daha henüz hazırlıklar bitmedi.
Şöyle.
Evet, herkese merhabalar. Ee, şu anda Karagöl Yaylası'ndaki turumu tamamladım. Buradan ufak ufak e, yola çıkacağım. Nereye gideceğim? E, Sultanpınar Yaylası'na da uğramayı düşünüyorum. Oraya uğrayıp ya kampımı orada yapacağım. Saatin durumuna göre. Çünkü şu anda saat bir oldu. E, düşündüğümden biraz daha fazla oldu. Ben on iki civarı buradan çıkarım diye düşünüyordum. Saat bir oldu. Ben daha buradan çıkmadım. Şimdi e, burada bir kahvaltı yaptım. Şöyle göl manzarasına doğru. Zaten e, görüntülerde de paylaştım. Ortam çok güzel. Havası çok temiz. E, dört bir yanı ormanlarla çevrili. Ağırlık çam ve köknar ağaçları ile çevrili. Biraz etrafı gezdim. Meşe ağaçları da bayağı yoğun. Meşe, kayın. Çok güzel, çok temiz havası var. Göl kenarında gelip kahvaltınızı yapabilirsiniz. Günübirlik piknik yapabilirsiniz. <clears throat> Konaklamak için, kamp yapmak için de birebir ideal. Böyle dostlarımız da var burada. Şöyle göstereyim. İnekler falan. Ortama bayağı bir doğallık katıyorlar. Şu an bana doğru yaklaşıyorlar. Bende yiyecek yok. Boşuna gelmeyin. Yani <clears throat> onun haricinde e, yol durumu ile ilgili bilgi verecek olursam yolun son altı kilometre. Ben navigasyonla geldim. Son altı kilometresi toprak, çakıllı, mıcıllı bir yol. Stabilize bir yol. Yaz, yazın e, normal şartlarda her türlü arabayla gelebilirsiniz. E, ama kışın çamur olacaktır muhtemelen. Binek arabayla kışın biraz zorlanabilirsiniz.
Yani dört çeker arazi tipi aracınız yoksa biraz sıkıntı olabilir. Dediğim gibi e, burada imkan olarak ne imkanlar var? Burada tuvalet var, e, temiz suyu var. Sürekli akıyor, e, kaynak suyu var. Bunun haricinde elektrik vesaire alışveriş yapabileceğiniz herhangi bir yer yok. Alışverişinizi ya e, nereden geliyorsanız ya geldiğiniz yerden ya da buraya yakın e, merkezi yerlerden alışverişinizi yapıp buraya öyle gelmeniz gerekiyor. Burada piknik yapacaksanız, mangal ya da kahvaltı vesaire bir şey yapacaksanız hazırlıklı buraya gelmeniz gerekir. Yani bugün e, günlerden cuma, çok fazla kalabalık yok ama günübirlik piknikçiler geliyor. İşte e, sesleri duyuyorsunuzdur. Çocuklar falan bağırışıyorlar şu anda. Ondan sonra dediğim gibi gelmeye değer mi? Bence değer. İstanbul'a yakın, en azından iki iki buçuk saat gibi bir mesafede İstanbul'a. Yani bizim gibi özellikle işte İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşayan, büyük şehirlerin stresinden artık sıkılmış kişiler için bu tarz yerler gerçekten terapi niteliğinde. Bir de böyle yerlere gelirken şu tarz bir durum var. Ee, nasıl diyeyim? Yani buraya sadece geldiğiniz yeri düşünmeyin. Yani burası olarak bakmayın olaya. İnanın bu tarz yerlere yolculuk yapmak bile terapi niteliğinde oluyor bazen. Çünkü e, yolları falan çok güzel böyle. Her tarafı yeşillik, orman, araziler, işte ekinler vesaire. Köylerin içinden geçiyorsunuz. Köylerde çok güzel çeşmeler var, akarsuları var ayrıyetten. Yani onların birçoğunu fotoğraf ve video şeklinde almaya çalıştım elimden geldiğince. Çoğunu paylaştım zaten. Dediğim gibi e, Karagöl maceramız bu şekilde. Yani bir de bugün dediğim gibi Cuma, Karagöl'ün yaylasında Cuma günleri pazar kuruluyormuş. Tesadüf, ben de bunu öğrenmiş oldum. Çünkü bu taraflara zaten ilk defa geliyorum. Cuma günleri bildiğiniz yaylada çimenlerin üstüne böyle küçük bir pazar kuruyorlar. E, yöresel ürünlerin <clears throat> satıldığı. Yine onun haricinde böyle e, hırdavatçı bile vardı yani. Böyle baltadır vesaire, çekiç, balta, e, kampla ilgili işinize yarayabilecek malzemeleri dahi bulabiliyorsunuz. Tabak, tava, tencere vesaire o tarz şeyler bile satılıyor. Giyim, e, yöresel giyimler, işte şal var. Onun haricinde yine e, organik domatesi, biberi vesairesi her şey satılıyor. Cuma günü gelirseniz pazardan, e, buranın pazarından alışveriş yapma şansınız var. Ekmek aldım ben oradan. Ekmek almayı unutmuştum. Ekmeğimi oradan aldım. Ondan sonra su almamıştım. Orada bidon da satıyorlar. Bidonla burada buraya dediğim gibi ilk defa geldiğim için, bilmediğim için orada da akar suyu vardı güzel. Suyu oradan doldurdum. Gerçekten çayı falan inanılmaz lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Ben zaten ateşte közde yapıyorum çayımı falan. Ortam gayet güzel. Dediğim gibi e, yolla ilgili de yazın geliyorsanız bir sıkıntı yok. Binek araçlarınızla da gelebilirsiniz. Aileyle de gelinebilir. Çünkü birçok kişi şu anda kamp atanlara bakıyorum. E, aileleriyle gelmişler. Çoluk çocuk.
Ben de genelde aile kampları yapıyorum. Arada bir böyle e, tek başıma da kaçıyorum. Bu sefer yalnızım. Şimdi buradan rotamızı dediğim gibi bakalım Sultanpınar'a doğru çevireceğiz. Oradan da eğer çok geç kalmazsam Düzce e, Torkul Göleti'ne gidip orada kamp atmayı düşünüyorum. Tekrardan e, sizleri bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Evet, şu anda Sultanpınar Yaylası'na geldik. Yani gelirken de epey yayla o kadar büyük ki yol şurada, bilmiyorum görünüyor mu devamı. O taraftan geldim. Şöyle e, şu tepenin arkası da yol devam ediyor. Orada ayrıyetten bir yol var. Ben şimdi gölete doğru ilerliyorum. Göle giden yol burası. Buradan devam edeceğim. Yani çok büyük yayla gerçekten. Enteresan yerler. Açıkçası bu kadar tahmin etmiyordum. İnanılmaz güzel. Havası çok temiz ve bir o kadar da soğuk. Yani yayla olduğu belli oluyor. Ben yaylayım diyor yani. Açıkçası şu anda kısa kolluyla yaz olmasına rağmen, hava güneşli olmasına rağmen soğuk ısırıyor. Vallahi yol oldukça patika. Navigasyondan çevrim dışı olarak geliyorum. Daha önceden haritaları indirmiştim. O şekilde geliyorum. Beni buralara soktu. Az önce bir dayıyla karşılaştım. Doğru yoldasın dedi. Az kalmış zaten. Burada da navigasyonda da gösteriyor. Emin olamadım. Ama ilerlerken şu güzellikleri de sizlerle paylaşmak istedim. Harika yerler. Çok güzel yerlerden geçiyorum yani. Etraf olduğu gibi orman. Ortalar yayla. Gördüğünüz gibi hayvanlar da yayılıyorlar. Kimisi oturmuş, keyif yapıyor, dinleniyor. Kimisi otlamaya devam ediyor. Yani yol üzerinde o kadar güzel manzaralar, o kadar etkileyici manzaralar var ki böyle durmadan yapamıyorum açıkçası.
Bu güzellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda Sultanpınar Yaylası'ndayız. Devam ediyoruz. Şuradan küçük bir su birikintisi geliyor. Ormanın içerisi böyle devam ediyor. Çiçekler, harika manzaralar var. Göl böyle ileriye doğru böyle S şeklinde devam ediyor. Karşılar hep orman. Yine bu taraflarda yayla evleri mevcut. Şöyle burada bir cami minaresi falan görüyorum. Hani bazen deriz ya böyle, tabiri caizse yalancı Karadeniz. Yani buralar gerçekten öyle. Karadeniz'e gidemiyorsanız, imkanınız yoksa, uzak geliyorsa buraya gelip bu güzelliklerin tadını çıkartabilirsiniz. İnanın bana Karadeniz'i aratmaz. Evet, şu anda Sultanpınar'dan Düzce istikametine doğru gidiyorum. Beldibi köyüne gidiyorum. Burada e, köydeki vatandaşlara sorduk. Bu yolu tarif ettiler. Navigasyonum da açık zaten. Buradan gösteriyor. Yol bayağı bozuk. Yavaş yavaş gidiyorum. Artık ne kadar sürecek bilmiyorum ama bozuk ama harika. Manzara müthiş. Yani eğer bu tarz manzaralı yolları seviyorsanız yolun bozukluğunu çok da fazla önemsemiyorsunuz açıkçası. Şu anda durumlar böyle. Manzaradan kesitler. Şuraya bakar mısınız? Ağaçlar sık sık birbirine girmiş artık.
Şu anda Sultanpınar Yaylası'nda aşağı doğru iniyorum. Ee, aşağısı bu yolun devamı. Orada köylülere sordum. Beldibi'ne iniyor dediler. Beldibi Akyazı. Akyazı'dan Düzce'ye yapacağım. Düzce'den Torkul Yaylası, Torkul Göleti'ne devam edeceğim. Şu anda saat üç. Biraz geç kaldım gibi gözüküyor ama bakalım neyle karşılaşacağız. Bizi neler bekliyor. Şu ana kadar geldiğim yoldaki manzaralar o kadar güzel ki e, zaman zaman durup sürekli işte böyle çeşme gördüğüm zaman duruyorum ama çeşmenin haricinde etraf o kadar güzel ki, o kadar yeşil, yeşilin her tonu burada mevcut. E, ağaçların arasından yine çiçekler açmış, çok güzel renk renk çiçekler var. Şu hemen aşağıda çok güzel bir dere yatağı var. Suyun sesi şu an bilmiyorum duyuyor musunuz ama şırıl şırıl o kadar güzel ki. Yani resmen e, buralara geldiğiniz zaman doğayı dibine kadar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Tek kelimeyle mükemmel, muhteşem yerler. Dediğim gibi özellikle bizler gibi böyle büyük şehirlerde yaşayan, sadece betonarme yapılarla hayatını sürdüren, işte sabahleyin kalkıp işe giden, işinden eve gelen, camdan baktığı zaman karşıda binaları gören, başka hiçbir şey göremeyen insanlar için bu tarz yerler gerçekten o kadar güzel ki, yani sadece kamp yaptığınız yerler olarak değil, yolculuk esnasında da e, çok güzel manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Gördüğünüz her şey size e, hayranlık uyandırıyor. Yani dediğim gibi suyu çok lezzetli ve bir o kadar da soğuk. Yani elinizi on saniyeden fazla tutamazsınız herhalde. Çünkü direkt parmaklara e, kramp giriyor adeta. Ama bu da işin güzelliği, suyun e, aslında doğal olduğunun bir göstergesi bizim için. Lezzeti zaten dediğim gibi tartışılmaz. Bir gram koku yok, hiçbir şey yok. Direkt kaynağından, dağlardan, yükseklerden buralara kadar e, ulaştırılmış. Burada zaman zaman muhtemelen buradan geçen hayvanlar. Çünkü burası e, yaban hayatına da çok açık. Yani muhtemelen yaban hayvanı burada çok vardır. Özellikle de hava karardığı zaman. Çünkü daha çok zaten yaban hayvanları suyun olduğu yere gelirler. Su içmek için. Önce ormanda yiyecek ararlar. Yiyeceklerini bulduktan sonra da su içmek için daha çok suyun olduğu yerleri tercih ediyorlar. Onlar için de bir faydası oluyor. Yani herkes açısından çok iyi. Dediğim gibi buraları şiddetle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.
Böyle olmuş.
Sonunda Torkul Göleti. Çok şükür ulaşabildik yani. İlk defa geliyorum ama o kadar çok tırmandım ki arabayla. Yolu bayağı meşakkatliymiş. Onu gördüm.